Gulorenin lezzetli mutfağına hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve bir like atmayı unutmayın. Bugün sizlere İtalyan makarnası tagliatelle tarifiyle geldim. Bakalım bizleri nasıl bir sonuç bekliyor. Hadi şimdi tarife geçelim. Evet, bir paket tagliatelle makarnamız. Ondan sonra bir paket mantar, bir paket krema. Burada da kekik, fesleğen ve köri var. Sadece malzemelerimiz bu kadar. Bir de tuz var. Mantarları yıkadım ve kabuklarını soyuyorum. Evet, bu şekilde. Son mantarı da soydum kabuklarını. Ee, mantar nemli bir ortamda yetiştiği için böyle hafif böyle küf kokusu var onda. O kadar çok seviyorum ki o kokuyu. Bana şeyi hatırlatıyor. Ee, memleketimdeki ormanları hatırlatıyor. Orada geçirdiğimiz vakitleri hatırlatıyor. Ulu ulu ormanlar, kocaman ağaçlar. Bilmem, böyle geçmişe gittim ya bunun kokusuyla. Dilediğiniz gibi küp küp doğrayabilirsiniz. Ay şeklinde de doğrayabilirsiniz. Ben ay şeklinde seviyorum. O yüzden öyle doğrayacağım. Evet, tencereye su aldım. Ben şimdi bunu ocakta kaynatacağım. Kaynayan suya makarnaları ilave edeceğim. Tuzunu da ekleyeceğim. Sonra süzgeçten geçireceğim. Ardından tekrar buluşalım. Evet, şimdi makarnalarımızı hop atalım. Evet, tuzunu da ilave edelim. Ağaç kaşık kullanıyorum. Çatal falan kullanamam. Çünkü tenceremin çizilmesini istemiyorum. Evet, bu şekilde dağıta dağıta pişireceğiz bunu. Evet, bir yandan da mantarlı sosumuzu hazırlayalım. İsterseniz tavuk da ilave edebilirsiniz. Tavuk da katılıyor çünkü. Bu kadar yağ yeter. Evet, şimdi mantarlarımızı alalım şöyle. Makarnamız kaynamaya devam ediyor. Oh, buhara bak. Evet, mantarlarımızı şimdi soteliyoruz.
Ve mantara da biraz tuz katıyoruz. Evet. Damak tadınıza göre katabilirsiniz. Hiçbir şekilde su ilave etmiyoruz. Zaten mantarlar suyunu salıyorlar. Sulanıyorlar. Bakın sulandı bile kendisi. Bu suyunu çekecek. Sonra ben kremasını ve, e, baharatlarını ilave edeceğim. Evet, makarnamızı süzdük. Evet, şimdi kremamızı ilave edelim. Baharatlarımızı da ilave edelim. Evet. Biraz kaynatacağız bunu, çok değil. Kaynasın azıcık, kıvam alsın güzelce. Evet. Makarnayı tencereye geri alalım. Hı. Üzerine de sosu ekleyip güzelce harmanlayacağız, karıştıracağız. Evet, mantarlı sosumuz hazır. Şimdi makarnamıza ilave edelim. Evet, şimdi böyle karıştıracağız. Ben bir karıştırayım bunu, geliyorum hemen. İtalyan tagliatellamız hazır. Bakalım tadı nasıl? Şimdi ben sunuma hazırlayacağım bunu. Bence güzel. Tadına bakacağım. Hatta şimdi bakayım ya. Aynen, şimdi bakayım böyle. Dur. Şu kadarcık yeter bana. Hmm. Hmm. Harika. Kesinlikle denemelisiniz. Muhteşem. Ben zaten böyle sos makarnaları falan çok seviyorum. Makarna be. Ne tagliatellesi. <laughs> Ama çok güzel olmuş gerçekten. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben bunu sunuma hazırlayayım müsaadenizle. Görüşürüz birazdan. Evet, İtalyan makarnamız hazır. Yani tagliatellamız hazır. Sunum aşamasına geldi. Şöyle yakından göstereyim size. Gerçekten tadı mükemmel oldu. Şimdi ben bunu fotoğraflandıracağım. Evet, videomu izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve bir like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.